Merhaba arkadaşlar, CryEngine üç derslerine hoş geldiniz. Arkadaşlar bu dersimizde geometrik objelere animasyon vermeyi öğreneceğiz. Ee, oldukça fazla sorulan sorulardan bir tanesiydi bu da. Yani, ee, ben şöyle bir şey düşündüm. Şunu kapatalım bir. Tamam. Ee, bir uçak uçabilir şuradan. Birazcık daha aslına bakarsanız dikkat ettiyseniz son derslerde harita detaylandırmasına daha fazla önem vermeye başladım. Artık yani, e, ilk yaptığımız haritalarla sonraki haritalarımız aynı değil. Oldukça fazla, e, detaylara artık girmeye başladık. Bu da bu detaylardan bir tanesi. Tamam, ben, e, bir tane geometrik obje, yani bir uçağa şöyle bir hareket vereceğim belki. Ama siz şöyle bir şey yapabilirsiniz. Patlama sırasında işte içeriden farklı, e, şeyler fırlayabilir. İşte cam fırlar, atıyorum tenekeler falan kenarlara fırlar. Ya da bir rüzgar efekti verirsiniz. İşte yere kağıt türü şeyler koymuşsunuzdur. Onlar yine havalarda uçuşabilir. Şekilde yapabilirsiniz. Uğraştıktan sonra zaten biliyorsunuz ki her şey mümkün. Benim suyun rengi mi değişmiş? Ha, tamam. Benim yaptığım gibi. Evet. Şimdi şöyle bir şey yapalım o zaman. Geom Entity'den arkadaşlar ben bir tane, ee, plane diye mi yazsam ya da jet vardı, o daha büyüktü galiba diğer small plane'lerden. Kendi eklediğiniz herhangi bir tane, e, üç D Max'te oluşturduğunuz bir uçakta olur. Hatta daha güzel olur. Ben hazır olan şu jet'i kullanacağım. Arkadaşlar bir ön bilgi vereyim. E, bu jeti daha önce denemiştim. Bu jette herhangi bir aslında animasyon yok. Ki, e, bazı objelerde, bazı objelerin zaten kendisinde ayrıca bir animasyon oluyor. E, bunu da işte follow açarsınız, play C G A yaparsınız. E, işte yani ya da işte play animasyon falan yaparsınız. O şekilde onun animasyonlarını çalıştırırsınız. Ki daha önce bir tane, e, eğitimde o şekilde ama onu göstermemiştim, yapmıştım da doğru. Onu aktarmamıştım. Şöyle bir şey diyelim o zaman arkadaşlar. Arkadaşlar bu arada videoları sabırla seyretmenizi gerçekten rica ediyorum. Neden sabırla seyredin diyorum.
Şuradan bir tane açayım. E, çünkü videolar arasında gerçekten çok fazla işinize yarayacak şeyler söylüyorum ve videoları hani sabretmeden atlayarak izlediğinizden dolayı birçok kişi için bu geçerli, herkes üzerine alınmasın ama e, atlayarak seyrettiğinizden dolayı yani birçok şey kaçırıyorsunuz. Bakıyorum sorular da zaten benim söylemiş olduğum sorular, anlatmış olduğum sorular. Tamam, belki biraz laf kalabalığı da yapıyor olabilirim de yani bence gerek yok. Atlamanıza gerek yok. Çünkü hani sıfırdan bir şey öğreniyorsunuz ve buna biraz zaman ayırmanız iyi olacaktır. Şurada animasyon diyelim. Play C G A'da bakalım var mı? Şu helikopteri seçtim. Evet, varmış. Şurada rotate diyor. Bu şekilde olur mu acaba? Evet, gördüğünüz gibi bir kere oldu. Bunu sürekli hale getirmek lazım. Aslında farklı şekilde de yapılır. Ben buradan yapmıyordum normalde, değil mi? Aa, animasyon. Play animasyondan yaparsak olur mu? Olabilir. Deneyelim. Başlayınca animasyonu start olsun. Animasyonu da rotate olsun. Loop. Tekrar, yani hiç durmadan tekrar etmesi. Açık durumda olsun. E, alanı sıfır. Herhangi bir şekilde oynamasın yerinden. Bir de böyle deneyelim. Evet, gördüğünüz gibi helikopterimiz animasyonuna başladı. Hiçbir şey yapmadım arkadaşlar. Hiç uğraşmadım başka bir şekilde. Direkt olarak bunun e, animasyonu varmış. Animasyonuyla oynadım. E, bu normal Entity'ye benziyor da gerçi. Entity olmayan bazı, örneğin CryEngine ikiden aldığım daha önceden bir ders vardı. Oradaki bazı geometrik objelerde de bu şekilde hareketler vardı. Çok güzel mesela helikopterler vardı. Ya da e, uçağa benzer bir şeyler vardı ya işte. E, şehir yapmıştım. Şehrin ortasında uçup duruyordu. Onlar bu şekilde verilmiş animasyonlardı aslına bakarsanız. Ki bazılarına biraz sonra gösterdiğim şekilde animasyon vermiştim. Tamam. Sana bay bay. Ben seni niye siliyorsam silmeyecektim aslında. Neyse sen öyle kal. Biz şunun animasyonuna başlayalım. Bu arada beş dakika olmuş bile. Hemen asıl anlatmak istediğime geçelim. Şöyle biraz e, yukarı alalım uçağımızı. Uçağımız Arkadaşlar biraz sonra anlatacaklarım neden önemli, bir de söylediklerimi atlamamanız için. Çünkü A I Physics yapınca, e, bunun hareketi başlamayacak. Yani biz kesinlikle oyunda olmamız gerekecek bunun animasyonunun basla-, başlaması için. Ondan dolayı dikkatlice seyretmenizi tavsiye ediyorum. Bir kez dikkatlice seyredin baştan sonra. İkinci kez, e, unuttuğunuz noktalarda tekrardan videoyu başlat duraklat yaparak seyrederseniz bu işi çözersiniz. Çok daha güzel şeyler yaparsınız. Şöyle biraz yönünü çevirelim. İyi yeri fena değil. Şuradan şöyle bir bakalım değil mi? Tamam, fena değil. Çok da uzatmayalım. Şimdi arkadaşlar, e, hatırınızda gelecek bir şey açacağım. Ne açacağım? Daha önce Track View'ı hatırlıyorsunuzdur. Dersleri düzenli olarak seyretmiş olan arkadaşlarımız Track View'ı hatırlıyordur. Arkadaşlar bunda kamera efekti veriyorduk yani. İşte kaferi, kamerayı oradan oraya alıyorduk, oradan oraya alıyorduk ya. Şimdi de uçağı oradan oraya alacağız, oradan oraya alacağız. İşin gerçeği yani, e, kolay mantıkla düşünecek olursak budur. O zaman şuradan kamera eğitiminde gördüğümüz şeyleri hem hatırlayalım. Yeni bir sahne oluşturuyoruz. Sahne ismi, yeni sahne ismi. Uçak tire animasyonu diyelim. Tamam. Ee, sağ tıklıyorum bu bölüme. Add Selected Entity ya da Add Selected Entities. Yani, e, bir tane objeye. Ha, bu arada şunu seçmemişim. Ee, tekrar yapalım. Evet, geldi. Bir tane objeye, e, ya da birden fazla objeye bu şekilde alan açabilirim. İşte pozisyon, rotasyon gibi alanlar açabilirim. Jet bir için ben, e, pozisyon ve rotasyon belirleme sahnesi açmış oldum burada. E, şuradan bir ayarlara bakalım arkadaşlar. Bakın burada, e, çok fazla aslında oynamanıza gerek yok. Şu end time bölümünü, e, oynayabiliriz. İşte loop, tekrarla, hiç durmadan, e, bunu tekrarlasın anlamında yapabiliriz. E, tekrarlamasını bir başta çünkü bir şey göstereceğim. Auto start yapabiliriz. Auto start'ı bir başlangıç olarak açıyorum arkadaşlar. Daha sonra bunu kaldırıp başka bir şey daha göstereceğim. Şimdi auto start dediğimiz zaman arkadaşlar bu otomatik olarak ben herhangi bir follow graph işlemi yapmasam bile animasyonla başlayacaktır. Yani, e, başka herhangi bir uğraşı yapmama gerek kalmayacak. Oyuna başladığım anda direkt olarak bu animasyonla da başlayacaktır.
Şimdi şuradan ne yapıyorduk? Record. Benim başlangıç noktam, rotasyonum, e, pozisyonum tam olarak bu halde olsun. Eğikliğim falan bu halde olsun dedim. iki saniye sonra arkadaşlar, e, Y ekseninde şöyle biraz gelsin bu amcamız. Şöyle hafif bir şey de yukarı gelsin mi? Hafif bir şey yukarı gelecekse, e, eğikliğini şöyle biraz arttırmakta fayda var mı? Var. Arkadaşlar bu şekilde uçak yapıyorsanız bir de şöyle arkasına geçin. Bakın, e, benim uçağım yan yan gidiyor <laughs> şu anda. Bu iyi bir şey değil. Ondan dolayı şu Z ekseninde şöyle biraz oynatmakta fayda olduğunu düşünüyorum. E, uçak tarzı, yani belli bir yönü olan, e, nesnelere animasyon verdiğinizde bunu kesinlikle yapın. Arkasına geçin ve şu çizgi hangi yöndeyse başıyla sonunu şöyle ona uydurmaya çalışın. Mümkün olduğunca uysun. Yoksa şöyle yan yan bir uçak gitmesi kötü duracaktır. Tamam. İkinci saniye gayet iyiydi. Dördüncü saniyeye gelelim. Dördüncü saniyemizde şöyle hafif gitsin. Ee, aynı şekilde yukarı doğru açımız olduğundan dolayı biraz da şöyle almak istiyorum bunu. Aşağı yukarı uzaklıklar aynı. Gerçi onu birazcık daha yumuşatacağız da. Tamam, böyle iyi. Ee, altıncı saniyesinde biraz gerçi araları kısa tuttum. Normalde iki saniyede çok kısa yol gitmiş olacak da. Epey kısa yol gitmiş olacak ya. altıncı saniyemizde buraya kadar <laughs> gelsin bu. Yoksa yolu bitmeyecek adam. Ee, hafif şu tarafa doğru gitsin. Hafif o tarafa doğru giderken şöyle bir hafif kendini eğsin. Hafif dedim, epey eğdim. Ve böyle yine yamuk yamuk dönmesin. Dönüyorken, e, şöyle Z ekseninde rotasyonunu ayarlayalım. Fena değil. Neyse, ince ayar yapmayayım. Video çok uzuyor. Sonra kızıyorsunuz. sekizinci saniyesinde uçağımız böyle gelsin. Ee, biraz daha şöyle yukarı geçsin ve sekizinci saniyede artık şu eğikliklerde Düzelsin. Ve yine yönünü arka tarafa göre, şöyle arka taraftaki çizgiye göre ayarlıyorum. Hafif de kaldıralım. Ve arkadaşlar artık son onuncu saniye. Dediğim gibi saniyesini kendiniz ayarlayabilirsiniz. Saniyeyle falan uğraşmayacağım. onuncu saniyede şöyle gelsin. Ee, biraz daha gelsin. Çok içeride durmasın. Biraz şöyle dışarıda dursun. Tamam, neyse, çok uğraşmayalım. onuncu saniyemizde de böyle oldu ve stop verdik. Artık bu işlem tamam. Tam olarak bitmedi. Biz, ee, kamera eğitiminde ne yapmıştık arkadaşlar? Birazcık daha şunların arasını yumuşatmıştık değil mi? Yani gidip durup gidip durup yapmasın diye. Şunu, ee, şu boşluğa tıkladıktan sonra mouse'un orta tekerleğini içe doğru çekiyorum ve küçültmüş oluyorum. Hani normal video hazırlıyorken, e, bu zaman tünelinde yaparsınız ya. Aynen o şekilde hepsini seçtikten sonra View'a tıklayıp Curve Editor dedim ve şu pozisyon, şuna tıkladım. Kendisi otomatik düzeltti. Rotasyon tıkladım. Gördüğünüz gibi kendisi otomatik düzeltti. Hepsini yapalım ne olur ne olmaz diye. Evet, tamamdır. Artık, e, bir işlemimiz kalmadı. Öncelikle C T L G diyeyim. Evet, auto start demiştik. Gördüğünüz gibi uçağımız istediğimiz hareketi verdi ve orada durdu uçağımız. Çünkü, e, başka herhangi bir işlem vermedik. Dediğim gibi videoyu atlamadan sonuna kadar izleyenler şimdi faydasını bir daha görecek. Çünkü, e, farklı şeyler de göstereceğim. Arkadaşlar şöyle bir şey yapacağız. Şimdi ben dedim ki bu otomatik başlıyor. Otomatik başlamasın ya bu. Uçak animasyonu ve şuradan, e, edit sequence'e gelelim. Auto start olmaz. Ben ne zaman istiyorsam o zaman başlasın arkadaşlar bu adam.
Kapattık. Şimdi bu böyle duracaktır. Ee, şöyle C T R L G diyelim. Evet, durdu. Gördüğünüz gibi herhangi bir animasyona başlamadı. Çünkü auto start'ı kapalı. Peki ben bu animasyonu nasıl başlatabilirim? Arkadaşlar, buna tabii ki siz karar vereceksiniz. Oyuna başladıktan birkaç saniye sonra mı başlasın? Yoksa e, bir proximity trigger'ın içerisine girince mi başlasın? Buna kendiniz karar vereceksiniz. Ben e, şimdilik hızlı olması bakımından proximity trigger falan uğraşmayacağım. Şuradan create flow graph diyorum. New diyorum. Uçak hareket diyelim. OK diyelim. Add start node. Add selected entity, şuraya bir yere alalım uçağımızı. Daha sonra belki lazım olur diyerek. Şuradan add node'dan ee, time'dan bir tane delay koyalım arkadaşlar. Ee, oyunda ve editörde bir bir, yani oyunda ve editörde aktifken in olsun. Zamanlayıcımız devreye geçsin. Kaç saniye? Arkadaşlar, beş saniye. beş saniye sonra ne olsun? Sağ tıklıyorum. Yine Add Node, Add Sequence, yani e, sahne. Şey, A I Sequence, yani yapay zeka sahnesi gibi bir anlama geliyor bu. Bakalım burada işimize yarayacak bir şey var mıymış? Animasyon diyor. Bakalım buradan yapmayalım da şeyden yapalım ya. Şurada e, sahnede animasyon diyor. Ha tamam, şunu ben seçmedim ya, belki ondandır. Ya direkt az önceki gibi yapalım ya. Biz niye sahneden falan uğraşıyoruz ki? Animasyon. Evet. E, sahneyi oynat arkadaşlar. Doğru. Bundan yapılıyor. Sahneyi oynat anlamına geliyor. Play e, sequence. Sahneyi çalıştır. Şimdi burada sahnemiz ney? Animasyon ney değil, sahne ney olacak. Doğru. Mantığı. Evet, uçak animasyonu sahnesi buraya gelmiş durumda. Gayet güzel.
Demek ki artık biz doğru yerdeyiz diyebiliriz. Şimdi beş saniye sonra start trigger. Yani trigger'ımız beş saniye sonra tetiklensin. Ya da e, ne yapabilirdiniz? Local player derdiniz. Proximity trigger'ın içerisine girdiği zaman, enter olduğu zaman start trigger olsun. Yine başlasın animasyon diyebilirdiniz. Yine işte animasyonu duraklat, animasyonu durdur gibi ve diğer ayarları, işte oynatma hızı gibi e, seçenekleri de kullanabilirsiniz. Bu şekilde bir yapalım bir de. beş saniye havada duracak, öyle bekleyecek. Evet. beş saniye beklesin şöyle. Evet, beş saniye sonra gördüğünüz gibi harekete geçti uçağımız. Ama beş saniye böyle havada e, deli gibi beklemesin ya da gittiği zaman şurada deli gibi durmasın. Değil mi? Ne yapalım arkadaşlar? Jet biri şöyle tıklayalım. Tekrar follow graph'ına girelim. Oyuna e, başladığında bizim bu e, uçağımız başlangıç olarak hide olsun. Gizli olsun. beş saniye sonra unhide. Yani e, beş saniye sonra artık bu uçağımız görünsün. Göründükten sonra zaten görünmesiyle birlikte, daha doğrusu aynı anda e, start trigger olacaktır. C T R L G diyorum. Şöyle, evet, ortada uçak muçak yok şimdilik. Evet, orada bakın bir tane uçak göründü ve başladı. Aynı şekilde bittiği yere de yine, e, bir unhide koyabilirsiniz. Başka hareketini tekrarlamasını istemiyorsanız. Hareketi sürekli yapsın istiyorsanız da arkadaşlar, e, yine dediğim gibi oradaki loop seçeneğini seçersiniz. E, şöyle bir şey yapalım. Şimdi şunlara hiç gerek duymayacağım. beş saniye beş saniye beklemeyelim. Video iyice uzadı. Hadi sana bay bay. Şimdi biz buna gelelim. Track View Sequence, yani, e, işte sahnemizi tekrardan açalım. Oynatma sahnemizi. Şuradaki ayarlara gelelim. E, otomatik olarak başla diyelim ve şunu da loop olarak seçelim arkadaşlar. Bakalım şimdi ne olacak? C T R L G diyorum. Evet, direkt olarak başladı. Gidiyor.
Animasyon gitti. Animasyon hatta oldu. Evet. Bakın animasyonu sürekli yapıyor. Bu şekilde e, rüzgarda bir şeylerin uçuşma, uçuşması gibi animasyonları özellikle sürekli hale getirirseniz güzel bir görünüm elde edersiniz. Bu arada arkadaşlar bir not daha geçeyim. Gördüğünüz gibi benim e, üç sekiz bir kullanmama rağmen e, adamımın kafası farklı. Keşke önden de gösterebilseydim de önden gösteremiyorum. Saçları başları biraz farklı. Neden böyle bir şey diyeceksiniz? Çünkü e, hani demiştim daha önceden de bazı deneme yanılmalar falan yapıyorum diye. Bu kafasını sadece acaba nasıl değiştiririm diye bir düşünce oluşmuştu. Ve kafasını değiştirdim. İnşallah hani e, daha zor da bir şey değil aslında da daha güzel şekilde değiştirmeyi de bulacağım çok büyük bir ihtimalle. Yani dışarıdan mesela kendiniz bir kafa oluşturacaksınız ya da yükleyeceksiniz. Ee, o kafayı kendi adamınıza giydireceksiniz. Hani şu an tamam, e, karakterimizi hani bu direkt standart karakter olarak değil de başka karakter olarak başlatabiliyoruz. Gayet kolay bir şekilde bu yapılabiliyor Flowgraph sayesinde. Ee, ama ben istiyorum ki bazı karakterlerin böyle sadece kafasını değiştirerek ya da sadece elbisesini değiştirerek, ki elbise değişmesi de mümkün, elbisesini değiştirmedim. Ee, farklı birçok karakter oluşturalım istiyorum. Ee, bunun da böyle bir yolunu buldum. Belki fırsat bulabilirsem onu da anlatırım. Gördüğünüz gibi sa- sabah saat altı ve ben video çekiyorum. Yani <laughs> siz de artık yorumlarınızı eksik etmezsiniz inşallah arkadaşlar. Ee, bir de videonun altındaki e, açıklama kısmındaki e, anketi de doldurursanız dikkatlice gerçekten sevinirim. Çünkü güzel bir organizasyon oluşturmayı düşünüyorum. Ciddi ciddi. Güzel sorular ve güzel bir ilgi geldi. bin aboneye de geçtik. Ee, ondan dolayı bir şeyler artık yapacağız. Umarım. Tabii destekleriniz de olursa, işte yorum atma gibi, beğeni gibi ya da Facebook paylaşımı gibi e, destekleriniz devam ederse güzel bir e, ortam oluşturacak gibi görünüyor şu anda. Arkadaşlar daha sonraki derslerde görüşmek üzere. E, kanalımıza abone olmayanlar lütfen abone olsun. Hoşça kalın.